Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi, afiyet üzerinize olsun. Nijer'in Niamey başkente 750-800 kilometre mesafedeki Maradi bölgesindeyiz. Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde 2024 yılı içerisinde Saden Derneği ile birlikte çıkmış olduğumuz bu yolculukta vakfımız BirDamlaHayat Su Kuyusu projesi kapsamında bu içerisinde birden çok kuyunun açılışına şahit olduk. Burada kuyularımızı açtık. Zender bölgesinde keza aynı şekilde kuyularımızın açılışlarını yaptık. Kuyu açılışlarımıza devam edeceğiz. Ve inşallah Saden Derneği ile birlikte ortak bu projede bulunmaktan ötürü mutluluk duyuyoruz. Bu projeye emek veren, gönül veren tüm kardeşlerimize, tüm herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah geleceğimiz hayırlı olur, istikbalimiz hayırlı olur, güzel olur. Allah'a emanet olun.